Herkese merhabalar arkadaşlar. Generative Shape Design bölümündeki ana komutları, temel komutları öğrendik. Buradaki bütün komutları artık biliyoruz. Bunlarla alakalı onlarca video çektik. Burayla alakalı sorabileceğiniz ya da aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda belirtirsiniz. Tekrar geri dönük video çekebilir ya da size yorumlardan cevap verebilirim. Şimdi bir sonraki en çok merak edilen kısım Mechanical Design bölümündeki Assembly Design. Yani ben bu kanalı açtığımdan beri gerek özelden gerek YouTube üzerinden yorumlar kısmından bana en çok Assembly Design bölümü soruluyor. Burada nesnelere, cisimlere ya da artık objelere neyse hareket vermeyi, onlara montajlamayı, birleştirmeyi, ayrıştırmayı ve bunun gibi birçok şeyi göreceğiz. Farklı farklı ortamlarda çizdiğiniz ya da tek tek çizdiğiniz, atıyorum piston, pin, crank gibi motor parçalarını ya da başka başka şeyleri nasıl birleştirebileceğimizi, buluşturabileceğimizi burayla alakalı bakacağız arkadaşlar. Ama ondan önce bonus bir video çekmek istiyorum ve bu bonus videosu şurada gördüğünüz Photo Studio Easy Tool yazan kısım. Bildiğiniz üzere biz daha önce burada Apply Material dediğimiz bir materyal görmüştük. Şimdi sizinle birlikte render almayı öğrenelim. Yani biz diyelim bir cisme renk atadık. İşte böyle bir cisim. Bu arada bu cismi ben internetten buldum arkadaşlar. İsterseniz siz de böyle internetten bulup böyle şeyleri çıkartabilirsiniz, bakabilirsiniz. Şimdi böyle bir arabaya biz render alacağız. Yani buna fotoğraf çekeceğiz. Şimdi burada arka plan gördüğünüz gibi saf arka plan. Ben buna tıkladığımda böyle bir render sayfası çıkıyor. Ben bu arka planı böyle istemiyorum. Tek renk, sade renk istemiyorum. Hemen buradaki ilk komuta tıklıyorum. Tıkladığımda böyle bir pencere açılıyor arkadaşlar. Burada tek tek açıklayalım. Default lighting. Burada ışık vursun mu? Bir taraftan vursun, tek gölge mi olsun, yoksa iki taraftan vursun, hiç gölge olmasın mı diye seçenekler var. İşte burada ışığın nereden vuracağını bile seçebiliyorsunuz. İşte alttan yukarı vursun, tepesinden vursun, kenarından vursun. Yani ışığın yönünü seçiyorsunuz. İkinci ışığı da böyle seçebiliyorsunuz. Genelde böyle tepeden karşılıklı vursun ki gölgeler aşağıya kalsın genelde. Ve burada background yazıyor. Gördüğünüz gibi siz kendi istediğiniz bir background'u da koyabilirsiniz. Ya da buradaki sekmeye girerek istediğiniz bir arka planı seçebilirsiniz. Mesela diyelim böyle bir arka plana koymak istiyorsunuz. Bunu işte aşağı yukarı o arabayla buraya güzel olmayacak. Çünkü tam yolla paralel yaptığımızda güzel görünmeyecek. Ama böyle bir seçenek var burada mesela. Diyelim bunu da böyle koyalım buraya bir yere. Güya bu araba buraya gelip park etmiş gibi olsun. Okey diyelim. Şimdi burada ikinci seçenek kalitesi nasıl olsun? Düşük, orta, yüksek kalite ya da ben ayarlayayım diyorsun. 300 piksel ve üzerine gidebilirsiniz. Benim bununla alakalı güzel bir anım var arkadaşlar. Şu 300 pikseli benim anlamadığım zamanlar, aklımın kesmediği zamanlar çok kaliteli bir render almak için yaklaşık 1000-1200 yaptım ve o zamanki bilgisayarımı sene 2016'da akşamdan sabaha kadar render alması için bıraktım ve sonra sabah kalktığımda bilgisayarım Yanmıştı. Anakartı yakmıştı. Dolayısıyla böyle saçma salak işler benim gibi yapmayın. Siz screen deyin ve yüksek kalitede deyin. Şimdi bu fotoğraf sekmesine tıkladığımda yavaş yavaş bir render alma işlemi olacak. Tıklıyoruz. Çok fazla detay olmadığı için bu render süresi çok kısa sürecektir arkadaşlar. Eğer detay olsaydım bu sefer render süresi bu kadar kısa olmayabilirdi. Gördüğünüz gibi az önce sanki normal bir çizimmiş gibi duran bir aracımıza, bir nesnemize sanki gerçek bir görüntü vurduk. Tabi altının gölgesi saçma olmuş. İşte ışıkla alakalı bunlar tabii ki. İşte altının gölgesi böyle çıkamaz yani. Sanki havada duruyormuş gibi. Neden? İşte lastikleri yok falan filan. Gördüğünüz gibi böyle render alabiliyorsunuz aracınıza. Bunu beğenmedim diyorsunuz. Stop diyorsunuz buna. Niye? Duruşu güzel değil mesela. İşte bunu böyle yaklaştıralım. Birazcık daha ya da yaklaştıralım böyle. Hatlarını daha iyi görebilmek için. Sonra şu birinci bölümden ışık vardı ya, bizim ışık. Bu ışığı gölgesi çirkin, şöyle çift taraftan olsun ve şu birini tutalım, karşıya alalım. Böylece gölge birazcık daha az olur. Tekrar render'a tıklıyorum. Umarım gölge istediğimizin dışında olmaz. Evet, gördüğünüz gibi ışıkla oynayarak gölgeyi ortadan kaldırdık. Şimdi birazcık daha yakından baktığımız için detayları en azından görebiliyoruz. Yakınlaşınca fark ettiğinizi bilmiyorum. Detaylar arttığı için bu sefer render süresi de uzuyor. Ve %100 tamamlandı dedi. Şimdi gördüğünüz gibi herhangi bir yere tıklamıyorum. Eğer tıklarsam tekrar render almam gerekecek. İşte gölgeyi buraya çıkardı ışıklardan dolayı böyle bir şey çıktı. Tabi çabuk çabuk bunu lastikleri çizip buraya koyup daha güzel görüntüler elde edebilirdik. Ve burada da Save Image, yani fotoğrafı kaydet. Hemen burada masa üstüne tıklayalım. Ve buradan da buraya 1, 2, 3 yazalım. Ve burada da seçeneklerimiz var tabii ki. İşte düşük kaliteli bir JPEG, orta kaliteli bir JPEG, yüksek kaliteli bir JPEG, Photoshop yani PSD olarak uzantılı, Photoshop'ta daha sonra kullanabileceğiniz ya da PNG formatında ya da falan diğerlerinde genelde yüksek kaliteli JPEG fotoğrafı olarak kaydediyoruz bunu. Tıkladığınızda işte az önce bizim render'ını aldığımız o fotoğraf.